Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle göstereceğim bir link sayesinde her ay 3 GB 3 GB internet kazanabilirsiniz Vodafone yanımda. Linki sadece ben YouTube açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıkladığınız gibi zaten direkt 3 GB Tobi'ye atıp 3 GB'ınızı veriyor. Linki göstermeden önce lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bulamazsınız. Sadece bu link bende var. Hemen linki Google'a linki yapıştır diyoruz. Direkt sizi buraya atacak. Arkadaşlar, çok kısa ve net şekilde söylüyorum. Open'e bastığınız gibi direkt buraya atıyor. Sizin bana gönderdiği promosyon ve promosyonumuz yatıyor. Gördüğünüz gibi. Bastığınız gibi zaten direkt 3 GB hesabınıza yatıyor. Bu gibi videolar için lütfen takip edip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen açıklamadan linke tıklayarak direkt internet hesabınıza yatabilir. Bu gibi videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın, sizden ricam.